Bir seyircimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Kısırlaştırılmış dişi Pomeranian köpeğim var. Yanına arkadaş almak istiyorum. Erkek mi almalıyım, dişi mi almalıyım şeklinde. Şöyle ki malum köpekler kısırlaştırıldıkları zaman eşleşme şansları kalmıyor, üreme şansları kalmıyor. Ama biz yanına arkadaş alacağımız zaman gene de anlaşabilmesi önemli. Çünkü ister kısırlaştırılmış olsun ister olmasın köpekler de haliyle birbirlerinin cinsiyetlerini hemen anlayabiliyorlar. Karşısındaki dişi mi erkek mi? Ve genelde bildiğiniz gibi erkekle erkek çok fazla anlaşamıyorlar. Fakat dişi Pomeranian'la dişi Pomeranian da anlaşıyor. Dişiyle erkek Pomeranian da anlaşıyor. Yani burada kısırlaştırılmış bir dişi Pomeranian'ın yanına rahatlıkla hem dişi Pomeranian alabilirsiniz hem de erkek Pomeranian alabilirsiniz. Fakat eğer bunun tersi olsaydı, kısırlaştırılmış olan Pomeranian'ımız erkek olsaydı o zaman onun yanına kısırlaştırılmış bu nasıl olsa deyip de erkek Pomeranian almamamız gerekiyor. Çünkü her ne kadar kısırlaştırılmış olsa da anlayacaklar ve çok fazla anlaşamayacaklar. Ha, akşama kadar kavga ederler mi? Tabii ki bir tanesi erişkin, bir tanesi yavru ve yavru olan erişkinin yanında büyüdüğü için çok fazla kavga etmeyeceklerdir. Ama dişinin erkekle anlaşması ve oynaması çok daha farklı boyutta olacaktır. Biz de sonuçta burada amaç olarak köpeğimizin mutlu olmasını, psikolojisinin iyi olmasını düşündüğümüz için eğer ki bir erkek Pomeranian'ımız varsa, kısırlaştırılmış bile olursa yanına mutlaka dişi almamız gerekiyor. Eğer dişi bir köpeğimiz, Pomeranian'ımız varsa yanına ister dişi ister erkek her iki cinsiyeti de alabiliriz.